Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Olmazsa olmaz paketimiz var burada. Şöyle bu. Ama Meo arkadaşlar bize en çok ihtiyacımıza yarayan kim olur diye bakarsak kadro böyle. Mo. Orta saha direkt. Orta saha lazım. Orta saha ver. Ama şu M O değil. Uf. M O yok mu? Oo, Vieira. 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 Vieira'yı ver. Kaçını verdik biz? Hadi her işin olduğunda gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi ümidi taktik. Bundan bir şey çıkmaz. Oo. Arkadaşlar ben bakmıyorum. Acaba ne çıktı? Ya Götze mi çıktı ya? Bu bende var ya. Çatılı mı? Oyuncu. He, biz bunu ne yapacağız? Aa, arkadaşlar taktik buldum. doksan. Bunun yerine uzatmalar fişi biriktiriyorum ben. Şuradan koy. üç bin yedi yüz iyi. İyi çıktı. dört bin beş. Yani kaç şeymiş oldu? Mi? Kaç tanemiz oldu? Yok ya, bunu açmam. Bu kaç? on iki bin. Hmm, biraz daha dişimizi sıkmamız lazım. Şimdi arkadaşlar siz de ne yapacağız? Ben bunları her zaman yapıyorum arkadaşlar. Siz de yapmayı unutmayın. Bayağı iyi arkadaşlar. Buradan çok bir şey yok. Hazırsanız bir reklam izleyeceğim de bir durun geliyor. Reklamımızı izleyip geldik. Mutlaka her gün yapın. Yoksa Ballon d'Or ve satılabiliyor arkadaşlar. Ve bence yapın.
Ve Ballon d'Or günlüklerinden bir bu bundan bir turnuva yapacağız arkadaşlar. Şu şu beceri oyununu geçip diğerlerini bilerek kaybedeceğim arkadaşlar. Çünkü video şey video için zaten görev tamamlanmış oluyor. Bitiyor yani. Ağzına ya. En sevmediğim antrenman bu arkadaşlar, söyleyeyim. Bak. Ben, bakın böyle refleks oluyor ya. Durdurun arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Bir durun, kapıyı kapatmayın. Şimdi devam edebiliriz. Arkadaşlar ilk turda elemenize de bir şey olmaz. Görev tamamlanıyor herhalde, bilmiyorum. Şuranın bak ya. Benim bak, her şeyden istiyorum ya. yüz beş olsun yeter. Orada bir arayı istedim de. Yani hepsi uygun bana. Ne? Hasan ne? Ne yapıyorsun? Pali okusun. E, kaybedeceğiz. Bu antrenmanı bir kadın bile sevmiyorum ya. Ya eskiler gökkuşağı şey olurdu ya. Ya arkadaşlar satılabilir paket için yapıyorum bari. Ve ilk şeyimizi aldık. Ve ikinciyi de alalım. Seviye de veriyor arkadaşlar. Oo. İkon. Hiç sevmem bunları ya. Altı araba. Ya zaten kaybetsem daha iyi. Kaybetsem daha iyi. Ay ay yine aynı antrenman ağzına vururum ben, ben şu FIFA'nın ya. Eskiden daha iyi antrenmanlar olurdu. Daha kolay. Daha iyi. Aha tamam iyi. Medi süreye iyi. Bak bunun da. Ay. Oh. Oh. Bunu seviyorum. Hadi. Eskiden sevmiyordum. Lan. Hop. Hareket yaptım arkadaşlar. Hop ben de o yüzden bana puan verin. Dedektif adı da aldık. Bu da bitti.
Arkadaşlar teknik direktör modu oynayacağım. Takımına takımına mına iş takımı takıma güveniyorum işte. Türkçeyi unuttum. E, yallah sonra. Hocam. Arkadaşlar edit istiyorsanız yazın. Ben edit yapmayı bilmiyorum ama öğreneceğiz işte. Google'dan falan öğreneceğiz. Hadi. Adamın kadrosu kötü. Bazı yerleri göstereceğim arkadaşlar. Başlıyor. Atakları falan göstereceğim. Atak yerken falan göstereceğim. Şimdi önemli mi ama şeydeyiz. Atak. Hayır. Hadi. Arkadaşlar çok iyi bir yerde izlettim. Çok iyi. Hocam geçiyor. Bir durun arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar abim geldiği için kapatmak zorunda kaldım. Ee, Balotelli kaçırdı, bir de Gabriel Sara. Balotelli rovaşata çek çekti, olmadı. Gerrard. Aga be. Gol yediğimizi de gösteririz arkadaşlar. Şimdi ve ilk yarı bitiyor. Arkadaşlar bir de yedek yedekli oynamayın. Hı? Çünkü şey yeni düşürüyor yedekli. Aga uf ısla. Aga be. Balotelli bayağı iyi vermişti de Eder Militao. Hadi Rosik. Hey. Rosik. Ro nasıl okunuyor? Ro Rosik mi? Ee, Y uzatılıyor herhalde. Anlamadım ya. Kaleci Götze verdi. Aga be. Mendy, Mendy, Mendy. Versene topu Mendy.
Çok fena bir atak yiyoruz şu an. O bu. Bence bu onu. Ben defansif değil, kontrol değil, kontrol değil. Kontrol. Kontrol değil, atak değil. E, bitmiş zaten arkadaşlar. Hı. İptal. Hadi bitti zaten. Kapat Allah Allah. Bu da bitti. Bunları şey yapıyorum ha. Ona göre. Ha burada burası. Burayı da yaparım ben ya. Bu haftalık görevlerden ilkini yaptık. Altı tane mücadele tamamla diyordum. Arkadaşlar bunu göstermeyeceğim. Bunu göstermeyeceğim çünkü uzun sürüyor maçlar. Hadi şimdi görev bitene kadar görüşürüz. Neden bu kadar ciddisiniz? Bir de arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayın. Olmayı unutmayın. Olmazsanız evinize gelip abone olmazsınız arkadaşlar. Yanlışlıkla durdum. Evinize gelir. Siz, sizin eve nükleer bomba atarım. O yüzden like atın. Hadi görüşürüz. Maç aranıyor arkadaşlar. Size arkadaşlar geldik üç sıfır. Liverpool'u seçen kişiyi yendik. Ödül. Aha, şimdi Ballon d'Or paket satılabilir. Hadi buradan bir üç milyonluk ver bize. Volkat. Aga. bir milyonluk verdi ya. Çerez parası verme. Var ya paraya alalım şuradaki. Dur Ferdi Kadıoğlu diye doksan dokuz kartı varmış. yirmi milyona. Öyle gördüm. Kandırıcılar mı?
Dur. Arkadaşlar söyleyin, kadroda değil bu. Nasıl oluyor? Bilmiyorum. Şu ister at. Sat ben şunu. Sat. Hayır. İnşallah satılır. Bunu da satalım. dört yüz altmış beş milyon kazanırız. Ama pazarda bir şey yok. Ne kadar? Ben şunları almak isteyen var mıymış? Aa, satıldı. Dur bir bakayım. doksan dokuz diyeceğim yine. doksan dokuz. doksan dokuz. Hadi. Yani yirmi milyon amrabat varmış. Ama şöyle biraz daha para aldık. Hocam hile yapıyor diye. Bize ne ihtiyacımız var lan? Hmm, orta sahada. Lan. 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 Hocam. Lan. Şurada. doksan beşlik var. Ama şimdi. Ay. Meo lazım. Meo, meo değil. Meo. Şu, şunu, şu da olur ya. Amrabat M D O. Aha mu. Bana öyle bakmayın. Almayacağım diye bakmayın ha. Öyle bakarsınız döverim ha. on dokuz milyon aldık ya. Bir milyon daha az aldık. Burada çerez parası. Hocam ver işte ya hemen. Uğraştırma ya. doksan üçlük var. Şurada doksan üçlüğümüz var. Gelmedi. Aa geldi. Ve aslında ya of, Gabriel Sarı'yı da çıkartmak istemiyorum. Ama mecburen Gerrard gidecek. Arttırır ha. Arttırır. Arttırır. Arttırır dedim.
Nerede o? Onu aa, güçlendirme başladım. Basalım mı ya? Yok. İstemez. Sıradaki şeyimiz Sorbeye hiç ihtiyacımız yok. Aa, bu gidecek adadan. Adadan bu gidecek. Hocam bekleyin lan. Bu gidecek. Hocam bir son bir şey yıldız biletinden alalım, bitirelim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kan Hatta buraya yazayım. Allah Allah. Abone. Ne? Ol. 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 Bunu yapın. Yapmazsanız evinize geliyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ama döverek. Hadi görüşürüz. Bay bay.